Aç lan kapıyı! Aç lan! Aç lan kapıyı! Ne yapıyorsun birader Gel buraya, buraya gel lan, buraya gel. Buraya gel, şimdi içeriye gireriz mi haneye tecavüz olur. Buraya gel, gel lan, gel lan buraya. Gel lan!
Anca sanacaklar. Gösterme, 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 gösterme. Bir sanacaklar işte her neyse. Hayda Sage. <laughs> Oyna haydi oyna. Sage bozdu işi. Koy gitsin. Oğlum plan yaptım o kadar. Amına koydun ya dur. Niye gösteriyorsun?
Anam ulti açtı. Lan çık.
Gözlerini kapatalım. Ne görecekler?
Allah'ım beni kör et.
Allah'ım beni kör et, kör! Allah'ım beni kör et, kör!
Ultiyi açtım. Koyun artık şu sayda.
Lan lan. Oğlum ben nasıl yedim?
Oğlum arka gelmiş amına koydum. Miyiz? Ekoyuz, ekoyuz. Yo. Eko muyuz? Anlamadım ki amına koyayım. Eko muyuz değil miyiz? Ekoyuz bence ya, aldık aldık.
Ya Eko yüzünden Van'dan se...
Çaktırma. Ben de böyle bir eko.
Hi, how are you?
Ya.
Amına koydum elva birim. Yarak gibi kartlar. Amına koydum bu nasıl? <laughs> Bu ne oğlum amına?
Bu ne oğlum amına?
İzle bak şimdi.
Aa o da mitte.
Bu çocuk hile misin diyecek.
Onur abi sen pikle Onur abi.
Sıkıntı yok oğlum, aldım roundu. Double door oynar bu gerizekalı.
Mitte bu arada şu an koşup vurdu.
Hayatımın en kötü spreyini at.
Oku bana alsana.
Patron yukarı çıktı, beni izliyormuş öyle iki üç dakikadır. Ama öyle göreceksin çıldırıyorum, asılıyorum, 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 hiç durmuyorum. Makine gibi oldum. Adam gülüyor. Bir an fark ettim, bir baktım döndüm amına koyayım adam gidiyor. Ne oldu abi? Oğlum diyor, otuz bir çeker gibi sen ne yapıyorsun? Şöyle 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 diyor. Manyak mısın amına koyayım diyor. Öyle mi yapılır diyor. Yavaş yavaş yapacaksın onu. Kendini hamlatacaksın mı diyor. Ne bileyim amına koyayım, bilmiyorum ki. Yavaş yavaş yapıyormuşsun onu. Ben bilmiyorum ki amına koyayım. Gülüyor falan, çıldırıyor, oğlum manyak mısın sen diyor. Ondan sonra bir gün ısınmadan direkt haltere ağırlığı dizdim amına koyayım. Attım baba. Tuttum bir kaldırdım amına koyayım, indiremeyi verdim. Çok ağırlık koymuşum, öyle böyle değil. Çok fena ağırlık koymuşum, kaldırdım ama indiremeyi verdim. Bayılıyordum az daha, halterin altında kalıyordum amına.
Değil.
Muchachos.
Ne diyorsun yavşak?
Marcelo.
Yavşak. Lan maça tavuk geldi amına koyayım. Chat. <laughs> Maçı tavukla oynuyoruz. Sikeyim hayat. Tavuklarla maça girdik.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Ananı s- Aa, gitti. Kulaklık çıktı amına koyayım. Ses.
Ki bittin ki. Bittin ki.
Amına koyacağım ya. Buradayım.
Pıt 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 pıt.
Beyler cidden derece değil mi lan?
Anasını s**. Ne diyorum ya? Ben yatacağım ya. Uykum geldi. Ben bir sızayım şöyle. Ben şöyle bir sızayım ya. Ben şöyle bir bayılayım. Şöyle bir bayılayım ya. İstiyorsun geçelim.
Arda atacağım oğlum sikeyim amına kodum onu.
Kaldırıyorum kaldırıyorum dur kaldırıyorum.
Nerede kaldır kaldırma amına koyayım. Ne öyle var mı?
Kaldırıyorum lan. Lan niye kalkmıyor bu?
Şu an altmış gözüküyor Allah Allah. Geliyorlar. Öldüğüm iyi oldu. Ben de bir lavaboya koşayım.
Abi abi bu nasıl geliyor böyle ya? Ne oldu? Ha, Jet, jet.
Jet, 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 jet.
Jet.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oyun mu gitti?
Bir düşman kaldı. İşimi bölmeyin.
Lan ben nasıl öldüm amına?
İki kişi iki tane ellilik rakı içtik. Ensar. Benim matematiğim zaten zayıf. Bilerek taşlarına biliyorsun Ensar. ellili iki tane ellilik. Değil mi? Kişi başı bir tane ellilik. Kişi başı iki, iki tane ellilik, bir tane ellilik benim yani. İki tane içemezsin ki iki tane içersen sen şu anda yayının yolunu bulamazdın. ellilik içmişsindir. Ben hayatımda tanıyıp tanıyabileceğim en mükemmel midesiz alkoliklerden insan tanıyorum. Örneğin Pepe. Adam otuz beşli içti, beş bira içti, Perting. Yani Pepe bile içemiyorsa sanmıyorum. Yani o midesiz bile içemiyorsa sanmıyorum yani. Sekişti yavşak bir de yarısını. Kafasının güzelliğiyle. Ona